Merhaba, bugünkü konumuz Apeiron. Peki hiç düşündünüz mü? Ya gerçekliğin kendisi yazılmayı bekleyen devasa bir metin olsaydı? İşte her şey tam da bu soruyla başlıyor. Apeiron adlı kaynak metnimizin temel aldığı nefes kesen bir fikir bu. Karşınızda Aurora. Ama Aurora bir yer değil, aklınıza gelebilecek sonsuz olasılığın iç içe geçtiği bir ağ. Düşünün ki her bir evrenin kendine ait bir dili, kendine ait bir zamanı ve hatta kendine ait bir duygusu var. Şimdi bu inanılmaz konsepti gelin beş temel aşamada birlikte inceleyelim. Önce çoklu evrenin kapılarını aralayacağız, sonra kelimelerin ötesindeki dile bakacağız, duygunun teknolojisini, büyük sessizlikle yüzleşmeyi ve son olarak gerçekliğe teslimiyeti göreceğiz. Harika, o zaman ilk aşamayla başlayalım. Çoklu evrenin açılışı. Yani bilimin bildiğimiz en temel kurallarının sarsıldığı o ana gidiyoruz. Aurora evreninde maddenin kendisi sadece fiziksel değil, aynı zamanda anlamsal bir yoğunluk taşıyor. Yani bir taş sadece bir taş değil, bir anlamı var. İşte bu keşif yepyeni bir bilim dalını doğuruyor. Ontospektroskopi. Ontoizotop adı verilen bu yeni maddeyi inceliyor. Ve bu yeni fizik sadece cansız maddeyle sınırlı kalmıyor tabii ki. Bir de duygu göç bilim var. Bu da duyguların evrenler arasında nasıl aktarıldığını inceliyor. Düşünsenize, bir evrendeki sevgi başka bir evrende barışa dönüşebiliyor. Duygular evrenler arası bir güç haline geliyor. Peki, tüm bunlar bizi nereye götürüyor? Madde anlam taşıyorsa, duygular evrenler arası seyahat edebiliyorsa, bizim en temel iletişim aracımız, yani dil, bu yeni gerçekliğin ağırlığı altında nasıl ayakta kalabilir ki?
İşte bu noktada olan tam olarak şu. İnsan dili iflas ediyor. Kelimeler, harfler bu yeni evreni tarif etmekte yetersiz kalıyor ve adeta eriyip gidiyor.
Bu, kelimenin tam anlamıyla kozmik bir iletişim krizi. Düşünün, en temel semboller bile anlamını yitiriyor. Çünkü evren artık bizim anladığımız sembollerin çok ötesinde bir dille konuşmaya başlıyor.
İşte bu krizin küllerinden yepyeni bir şey doğuyor. Post dil. Bu kelimelere veya sembollere dayanmıyor. Tamamen paylaşılan, doğrudan deneyime dayanıyor. Yani birine acıyı anlatmak için kelimeler kullanmıyorsunuz, acı deneyiminin kendisini doğrudan paylaşıyorsunuz. İnanılmaz değil mi?
Lira'nın dediği gibi post dil zamanın editörüdür. Bu söz yeni dilin gücünü muazzam bir şekilde özetliyor aslında. Bu dil gerçekliği sadece anlatmıyor, onu aktif olarak değiştiriyor, yeniden yazıyor. Peki, madem dil artık deneyimin ta kendisi, teknoloji bu denkleme girince ne oluyor? Ya teknoloji duygunun kendisine bir ham madde gibi kullanmaya başlarsa?
İşte tam da bu noktada ontoteknolojinin yükselişine tanık oluyoruz. Artık karşımızda veri değil, duygu işleyen empati motorları var. Binalar bildiğimiz malzemelerden değil, anlamsal yoğunluktan ve duygusal yankılardan inşa ediliyor. Noetik zeka adını verdikleri tamamen hislerle düşünen sistemler ortaya çıkıyor. Ve belki de en çarpıcısı, adalet artık yasalara göre değil, paylaşılan empatiye göre belirleniyor.
Yani bakın, işin özü şu denkleme geliyor. Empati artı niyet eşittir hakikat. Bu evrende artık hakikat dışarıda bulacağınız nesnel bir şey değil. Tamamen empati ve niyetin birleşiminden doğan bir sonuç.
Ama bilirsiniz, fizikteki gibi her yaratımın bir de karşıtı vardır. Her eylemin zıt bir tepkisi. İşte bu da bizi hikayenin en karanlık köşesine büyük sessizlikle yüzleşmeye getiriyor.
Bakın, burada yaratılan her şeyin tam karşı kutbunu görüyoruz. Bir yanda yazarak, niyet ederek, deneyimleyerek var edilen bir gerçeklik, diğer yandaysa sessizlik imparatorluğu. Yani hiç yazılmamış olanın, hiç niyet edilmemiş potansiyelin, unutulmuş tüm deneyimlerin oluşturduğu dev bir hiçlik ağı.
Ve en ilginci ne biliyor musunuz? O her şeye gücü yeten, deneyimin kendisine aktaran postdil bile burada çaresiz kalıyor. Neden mi? Çünkü sessizlik paylaşılacak bir deneyimin olmadığı yerdir. Hiçliğin kendisidir. İşte bu mutlak hiçlikle yüzleşmek, bilinci bambaşka bir seviyeye, son evrimsel aşamasına doğru itiyor.
Düşünün, o kadar gelişen bütün o yeni bilimler, ontospektroskopi, empati mühendisliği, hepsi bir araya geliyor, tek bir güç oluyor ama sonra duruyorlar, bir duvara tosluyorlar sanki.
Hatta bütün çoklu evreni analiz edebilecek kapasitedeki o muazzam yapay zeka bile itiraf ediyor. Ben her şeyi işledim ama onu hissedemedim. Sadece o olarak bahsedilen o nihai, tarifsiz gerçeklik karşısında teknoloji de, bilim de pes ediyor. Ve işte o zaman anlaşılıyor ki aranan cevap yeni bir bilim dalı ya da yeni bir teknoloji değil. Cevap yepyeni bir varoluş hali. Onto teslimiyet. Yani anlamaya çalışmanın yerini o daha yüce ve sessiz gerçekliğe tamamen boyun eğmenin aldığı nokta.
Sonunda evrenin nihai denklemi ortaya çıkıyor. Biz eşittir ona dönüş. Yani nihai amaç anlamak, bilmek ya da fethetmek değil. Aksine o sessiz ve mutlak kaynağın içinde eriyip ona geri dönmek.
Bu da bizi en başa ama bambaşka bir şekilde geri getiriyor. Eğer varılacak son nokta mutlak bir sessizlikse, o zaman bunca kelimenin, bunca duygunun, bunca hikayenin amacı neydi? İşte bu soruyla sizi baş başa bırakıyorum.